Örnek vereyim. Şimdi çok hayranlıkla izlediği batılı bir yönetmen veya otör bir, büyük bir yönetmen veya çok iyi bir aktör veya çok iyi bir yazar. Ya pazar günü kilisesine gidiyor arkadaş ya. Yani pazar günü kiliseye gitmesi o adamın normalde e, bir oyuncunun, bir e, efendim, bir yazarın, bir yönetmenin cuma günü cuma namazına gitmesi niye normal değil yani? Neden? Neden abi? Yani burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Osmanlı bakiyesi, bakiyesi demek bile dilime zor geliyor. Yani evet, bir koca bir kültür, bir devamlılık arz ediyor. Ve iki bin küsur yıllık bir devletim ben, bir devlet geleneğim var ve bunun içinde böyle artık etle tırnaktan öteye geçmiş kültürüm olmuş bir dinim var benim yani. Ve bunun e, abes, abuk gelmesi bana çok abuk geliyor işte. E abi orada bir beş vakit ezan okunuyor yani. Yani hala her yerde okunuyor. Yılmaz Erdoğan söylemişti. Abi beş vakit ezan okunuyor. Bir tane filmin içinde yarım yamalak bile olsa ezan duymuyoruz. Duymuyoruz. Çünkü hala bize çok uzak. İşte buralar bana aslında acı veriyor. Daha kötüsünü söyleyeyim mi? Bir ecnebi oyuncu, ecnebi diyeyim, bir Müslüman oynamaya kalksa namaz dediğin hadiseyi gider çalışır ve öğrenir. Ve çok saygıyla yapar bunu. Eminim bundan. Ama neredeyse bizdeki Türk oyuncuların pek çoğu namaz dublörü kullanacak ya. Yani namaz dublörüne kadar iş geldi yani. Hani niye hayatında görmedim? En azından saygın olsun da git öğren falan. Yani senin hayatında her zaman anneannenin, dedenin, yan komşunun yaşadığı şeyi sen bilmiyorsun. Ya bu ayıp geliyor bana. Bir gün şöyle bir tweet atmıştım. Dedim ki Orta Asya'dan Selçuklu'ya, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bu memleket bir bütündür ve bizim yani biziz bu. Nedir bu Osmanlıcılığınız kardeşim diye bir tanesi altına. Arkadaş orada üç tane daha şey saydım, görmedim mi onları? Suçsa eğer bu suç da değil de hani e, Osmanlıcılığınız nedir'e geldi iş. Çünkü orada bir yine diyorum ya bir kompleks var, bir düğüm var ya. Nasıl attılarsa o düğümü. Ya ben çok seviyorum. Bak benim şu yüzüğümde insanı yaşat ki devlet yaşasın yazıyor eski Türkçeyle. Bunu bir yerden bulmuştum. Bayılıyorum Şeyh Edebali'nin sözü. Şimdi bunu böyle Arap harfleriyle falan Arapça zannediyorlar, görüyorlar. Ters köşe oluyor. Diyorum ki burada Türkçe yazıyor. Türkçe. Yani Arapça alerjisi olanlar bir anda böyle aa Türkçe mi o ya falan diyorlar. Peki devletin okulu. Ee, bir gün bir parça hazırlamış falan, Yunus Emre hazırlamış. Dersten kovulmuş. Ya şimdi diyorlar ki bir şiir getirin falan. Adam da çocuk da Yunus Emre getirmiş. Konu konuyu açtı. Abi dedi yani sen dedi böyle tehlikeli sularda gezinmiyor musun'a getirdi lafı.
Hı hı.
Ben dedi şaşırıyorum falan. Ben dedi okuldan atılıyordum neredeyse Yunus Emre şiiri için falan. Ya Yunus Emre bu ya. Ya Yunus Emre'ye kadar mı alerjiniz var kardeşim? Şeriatın ne işi var burada falan diyor Yunus Emre şiiri getirince. Yani ne olduğunu da bilmiyor ya söylediği kavramların, ayrı bir mesele. Zaten orayı hiç konuşmuyorum. Hı hı. Rezalet. Ama çocuk dedi ki yani Yunus Emre şiiri okuyamadım ben. Tartışmış. Biraz da böyle karakterli de bir çocuk, dik de bir çocuk. Ne demek demiş hocam ya? Şiirse şiir işte. Yunus'sa bu toprağın insanı. Ben nasıl bu parçayı okuyamam? Nasıl Yunus Emre şiiri ok? Ama okuyamazsınız. Bunlar tehlikeli listesinde.
En sevmediğim şey yani etiketlemeyin arkadaş. Ben geçmişini seven, bütün o geçmişine sahip çıkmayı kendine bir borç bilen ve bunu seslendirmeyi de seven bir adamım. Çünkü ben kendimi bir hatırlatıcı olarak görüyorum. Ne yapıyorsun arkadaş? Çatır çatır faiz yenir mi ya? Sen nerede yaşıyorsun? Atıyorum işte kumarın bir türlüsüne, e, talih oyunlarına bulaşmış bir arkadaşıma. Bu çünkü hastalık yani o. Ya ne yapıyorsun yani? Hani o Nimet abla kuyruğunda görüyoruz ya. Ama herkes yapıyor. Ya herkes yapıyorsa doğru mu? Bunu bir sorgula. Diyor ki ya kardeşim ben batılıyım, ecnebiyim ama sen benden daha fazla oryantalistsin. Ya kendi kültürüne böyle bakma yani, bu oryantalizm bu diyor adam. Beni uyarıyor ya batılı. Yine batılı bir ressam harem hakkında çok e, kötü şeyler söylüyor Türklere. Diyor ki ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Böyle değil ki hareminiz. Niye böyle çiziyorsunuz? Bizim kendi oryantalistlerimize. Siz okumadınız mı hiç? Ee, biz dizide yer verdik. Payitaht Abdülhamit'te Vambery'nin hikayesine yer verdik. İngiliz casus. Adam burada Şeyh Hüseyin Efendi oluyor abi. Can alıcı cümlesi şu hatıralarında. Türkler yalan söylemeyi bilmedikleri için çok kolay inandırdım. Hayatlarında yalan mevhumu yoktu denilen o güzel insanlarsın. Bizde yoktu çünkü yoktur. Biz biz dürüstüz, alabildiğine dürüstüz, kazıklanmayı göze alacak kadar dürüstüz. Kazıklayanın problemidir o kardeşim deriz. O da onun imtihanı deriz. Ben vereceğim. Adamın küstahça yazdığı kitabındaki itiraflarındaki insanlarız. Hala.